Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Redball'da bir tane şey varmış. Görmüş müsünüzdür bilmiyorum ama yani böyle bu bölümde, ikinci bölümde, daha yeni indirdim ben de, videosunu gördüm. Böyle bu oyunun yapımcısının bir kedisi varmış. O kedisi ölmüş. Onu anmak için, bir şey yapmak için, işte anmak için onun videosu fotoğrafını koymuş. Daha demin denedim. Bir anda ödüm koptu. Harbiden oldu arkadaşlar bu arada. <clears throat> Deneyin siz de. Böyle tahtaya aşağı atmanız lazım arkadaşlar. Tahtaya aşağı atınca o fotoğraf geliyor. Ananı. Abi gitti. Hay anasını. Bir daha. En azından bari video da komik olsun ya. Ama bir yandan da üzücü yani. Kedim var ve ölüyordu. İnşallah geçmiştir bayağı o zaman. Dur. Yemin ederim daha dün bir denedim. Böyle arkada fotoğraf çıktı böyle. Bakın arkadaşlar. Geldi. Böyle. Yemin ederim edit falan yapmadım. Böyle geliyor, deneyebilirsiniz. Harbiden üzücü bir olay. Yani bu kedi ölüyor ya. Bu da böyle fotoğraf koyuyor arkaya. Abi çok güzel ya. Bay bay.